Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Arkadaşlar az bir zamanım var. Çalışıyorum. Şimdi bir beş dakika e, dinlenme molasını verdik. Arkadaşlar e, sizden ricam, şu an birkaç defadır canlı yayın yapıyorum. Sesim kısık kısık geliyor. E, bunun farkındayım. Ve bir de benim canlı yayınım hiç izlenmiyor arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. E, YouTube'da yeni olduğum için, keşfete düşmediğim için daha e, kimse beni doğru dürüst tanımıyor, tanımadığından dolayı kimse e, izlenme yapmıyor. Arkadaşlar <clears throat> sizden ricam canlı yayınımı izlerseniz ve e, abone olursanız, beğeni yaparsanız benim için o kadar iyidir. Arkadaşlar kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, yine tekrar söyleyeyim. Benim kameram yok, herhangi bilgisayarım yok ama fakat sadece telefon üzerinden canlı yayın yapıyorum. Telefon üzerinden ufak tefek videolar paylaşıyorum. Ee, onun dışında benim yapacak bir şeyim yoktur. Siz değerli arkadaşlarımdan ee, Turgut Bey, eğer ki canlı yayına katılmak istiyorsanız buyurun, beraber ortaklaşa bir canlı yayın yapalım diyorsanız. Diyorsanız istek atın, ben burada kabul edeyim, beraber bir canlı yayın yapalım bir on dakika falan. Teşekkür ederiz. Hani tek olduğum için bu sefer kendimi göstermek istemiyorum.